Merhabalar. Bu videoda ekran paylaşımı esnasında geometrik şekilleri ve çizim araçlarının kullanımını birlikte göreceğiz. Araçları kullanabilmek için ilk olarak ekran paylaşımı yapılması gerekmektedir. Doğrudan ekranınızı paylaşabilirsiniz veya arka planda açtığınız bir sunum dosyanızı seçip paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz. Yine en çok tercih edilen beyaz tahta özelliğini seçip paylaşım yapabilirsiniz. Örnek olması açısından P D F dosyamı seçip paylaş butonuna tıklıyorum. Türkçe adıyla ek açıklama ekle butonuna tıklayalım. Burada çizim araçlarımızı görebiliriz. En çok kullanılan aracımız kalem aracı ile ekranınızda çizimler yapabilirsiniz. Yine aynı alandan birçok farklı geometrik şekilli kullanabilirsiniz. Silgi aracı ile ekrandaki çizimlerinizi kaldırabilirsiniz. Temizle butonuna tıkladıktan sonra ekrandaki tüm çizimleri kaldırabilirsiniz. Ekrana metinler yazabilirsiniz. Metin işaretine tıkladıktan sonra ilgili alana notlarınızı yazabilirsiniz. Öne çıkarma alanında işaretleme araçlarını kullanabilirsiniz. Kaydet butonuna tıklayarak ekran görüntüsünü belgelerinize kopyalayabilirsiniz. Paylaşım yaptığınızda diğer kullanıcılar da ekrana çizimler yapabilmektedir. Çizim yapmalarını önlemek için ekran paylaşımı yaptığınız esnada güvenlik ayarına gelip paylaşılan içeriğe açıklama ekle özelliğini kaldırabilirsiniz.